Merhabalar, YouTube'da yeni bir seri videolara başlama kararı aldım. Bu seri videoların ismi Hep Aynı Terane olacak ve bu serimizin ilk videosu da yılbaşı ve Noel üzerine olacak. Hazır bugün de 25 Aralık Noel'in ilk günü olunca tam da isabet oldu. Zaten ikisi arasında tartışılmaz benzerlik vardır. Biri diğerini kurtarmak için icat edilmiştir ama tüm insanlarda ikisinin birbirinden tamamen farklı olduğu yedirilmeye çalışılır. Ben tabii bu video serilerimde ele alacağım konuları derinlemesine uzun uzun anlatacak değilim. Sadece bunun verdiği bıkkınlıkla nasıl bir hale geldiğimizi bir ayna tutarak gösterebilmek istiyorum. Çünkü yılbaşı dediğimiz şey ve hatta peşine sürekli her yıl çokça konuşulan yılbaşı ve Noel aynı mı, yılbaşı kutlamak haram mı gibi tartışmalar Batı hegemonyasının dayattığı bir şey. Yani insanları hiç de ilgilendirmeyen konular böyle bir anda piyasaya sürülerek bir şeyler elde etmeye çalışırlar. Ne kazanırlar derseniz, eğer hiç olmadı şunu yaparlar. Ya insan içine kurt düşürürler ya da reklamın iyisi kötüsü olmaz derler. Giriş faslını burada sonlandıralım ve detaylara geçelim. İlk önce şunu belirtmekte fayda var. Adına miladi takvim denilen takvim bir Hristiyan takvimidir. 16. Hristiyan asrında icat edilmiştir. Hatasız olduğu iddia edilse de hatası vardır. Julian takvim yerine Papa 13. Gregorius tarafından hazırlatılmıştır. Takvimin hazırlatılma tarihi açıkçası ilgimi çekti. 4 Ekim 1582 tarihinde kabul ediliyor bu takvim. Neden böyle bir takvim yapma ihtiyacı hissetti Hristiyanlar? Tamamen benim zannım ama İnebahtı'da Türk donanması yakıldıktan sonra kafirlerde Türkler mağlup edilebilir fikri baş göstermeye başlamıştı. İnebahtı zaferi onlar için yeni bir çağın başlangıcıydı ve yeni bir çağ yeni bir takvimle taçlandırılmalıydı. Özellikle mesela bu takvimi İsa'nın doğumuyla başlatıyorlar ve bu takvim zamanla batıda yayılmaya başlıyor. Yani bugün çok iyi bir şeymiş gibi 1 Ocağı yılbaşı olarak alan takvimin tarihi utanılan, çağ dışı nitelendirilen hicri takvimden 1000 yıl sonra icat edilmiştir. Evet, hakikaten hicri takvim çağ dışıdır. Bütün çağdaş insanların ihtiyaçlarını karşılamaz. Çünkü çağdaşlık dediğimiz şey kafirlerin putperestliklerini devam ettirebilmek için ortaya çıkardığı yeni şeylerdir. Bunun için Roma tarihine de bakmak lazım. Romalılar putperest bir toplumdu. Hristiyanlık denilen inanç Romalıların putperestliklerine devam edebilmesi için Hz. İsa Aleyhisselam'ın öğretilerinin değiştirilmiş, tamamen saptırılmış haliyle ortaya çıkarılmıştır. Noel de yine bununla bağlantılıdır. Yani Noel kutlamaları bununla bağlantılıdır. Çünkü Hz. İsa'nın doğum günüyle ilgili net bir tarih veremez kimse. Hristiyanlar içerisinde de bununla ilgili görüş ayrılıkları vardır. Hz. İsa'nın doğum günü olarak kutlanan Noel farklı kiliselerde farklı tarihlerde kutlanır. Ermeni kiliseleri 6 Ocak'ta kutlar mesela. Kudüs'teki Hristiyanlar başka bir tarihte kutlar. Peki neden genel kanı olarak 25 Aralık Noel diye dünyada biliniyor? Roma İmparatoru Hristiyan olunca eski pagan inançlarıyla bu yeni edindiği dinin inançlarını homojen bir hale getiriyor. Bugün Her sorduğumuz soruya sizin istediğiniz fetvayı verebilecek hoca yok mu? Var tabii ki. İşte koca Roma İmparatoruna da hünkârım İsa Hazretleri 25 Aralık'ta doğmuştur fetvası verecek bir papaz vardı elbette. O yüzden 25 Aralık Noel olarak kutlanıyor. Eskiden de o tarihte paganların kutlamaları olurmuş çünkü. Paganların ritüellerinin hemen hemen aynısı Noel kutlamalarında devam ettirilmiştir. Sadece Roma'daki paganlar değil, genel olarak putperestlerin kutlama ritüelleri aynıdır zaten. Birazdan o kısma da geleceğiz. Peki Noel'deki ritüeller yılbaşına nasıl entegre oldu? Şimdi bu habis düzende çalışma günlerimiz var. Bir de tatil günlerimiz var. Hristiyanlar 25 Aralık'ta Noel Bayramı tatili yaparlar. Ancak 25 Aralık'tan sonra bir de yılbaşı tatili var. Çoğu Hristiyan ülke bu ikisini birleştiriyor ve bir hafta tatil yapıyorlar. İşte bizim 9 günlük bayram tatilleri gibi. İşte bugünden itibaren mesela İspanya gibi ülkelerde Noel tatili başladı. Şimdi nasıl ki Roma İmparatoru pagan adetini Hristiyan adetiyle homojene ettiyse, dünya sistemi dediğimiz bu sistemin çıban başları da hem kendi geleceklerini garantiye almak hem de Hristiyanlar dışındaki inançlara da bu pagan adetlerini yedirebilmek için yılbaşını Noel'den ayrıymış gibi göstererek yeni bir kutlama günü icat ettiler. Bu Katoliklerin de işine gelen bir şey oldu. Çünkü 1 Ocağı İsa'nın sünnet günü diye kutluyor onlar. O yüzden onlar için bir sıkıntı yok. Müslüman olanlara bugünü kutlatmak için de bunun dini bir şey olmadığını telakki ederler. Çünkü Müslüman olan için Ramazan ve Kurban Bayramı dışında kutlanacak başka bir bayram yok. Yılbaşı kutlayana da hep gavurların yaptığı şeyleri niye yapıyorsun diye o gözle bakılır. Çünkü ritüellerin hepsi gavur adeti, putperest adeti. Neyse, buraya gelene kadar genel geçer bilgi vermeye çalıştım. Şimdi hep aynı teranelere geçelim. Yılbaşı gelince ne gibi boş işler, boş laflar ortalıkta dolaşıyor? Birincisi televizyonlarda, sosyal medyada yılbaşı kutlamak günah mı diye manyakça bir soru sorulur ve cevap aranır. Bu soruyu soranın niyeti ne? Bunu bir çocuk mu soruyor? Hayır, bunu koca koca adamlar soruyor. Çok yüksek maaş alan ama beyinlerinde kötü niyetler dolaşan insanlar özellikle sorarlar bunu. İçinde apaçık haram olan şeylerin olduğu bir bayramı kutlama ihtiyacını niye hissediyorsun mesela? Çünkü dünya sistemi sana bir kazık sokuyor bir sene boyunca. Sonra yılbaşında bir indirim yapıyorlar. Sonra gece saat 24'ü vurduğunda havai fişeklerle beraber sana bir dua ettiriyorlar. İşte yeni yıl size mutluluk, sağlık, huzur, para getirsin. Yani sen putperest misin? Yeni yıl kim oluyormuş da sana sağlık, mutluluk, huzur, para getirecek? Sonra işte çam ağaçları süslenmeye başlanır. Çam ağaçlarını süsleyenleri tekfir edenler çam ağacını yıkıp namaz falan kılar. O çam ağacını korumaya çalışan gençlerle aralarında arbede olur. İşte bu sene Yıldız Teknik Üniversitesi'nde oldu bu olay. Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden biri bildiğimiz üniversitede zeka küpü gençler böyle bir saçmalığın içindeler.
Başka ne oluyor? İşte bu yılbaşı Noel tartışmalarında İslamcılar bakıyorlar ki yılbaşı kutlamak günahtır diyerek bu işin önüne geçemiyorlar. O yüzden kendine Müslüman diyen insanların önüne başka bir alternatif sunuyorlar. İşte nedir bu? Mekke'nin fethi 1 Ocağa denk geliyormuş. Yani Mekke'nin fethini kutlayalım teranesi başlıyor bu sefer. Yani hiçbir şey yapmamayı öne sürmektense illa bir kutlama buluyorlar bugüne. Ama bu yılbaşı kutlamaktan daha facia ve daha alçakça bir şey. Çünkü Mekke'nin fethi Ramazan ayında gerçekleşmiştir ve Kur'an'da Allah katında ayların sayısı 12'dir denir. Tevbe suresinin bir ayetidir. Bu ayete inanıyorsak gavurların icat ettiği takvime göre Mekke'nin fethini kutlamak haram. Yani yılbaşı umresi diyorlar mesela, neyin kafası bu anlamak mümkün değil. Bir de buna alternatif kutlama yapıyorsunuz deyince tepki gösteriyorlar. Başka ne var? İşte fetva verenler var. Herkesin keyfine göre fetva verecek biri var sonuçta. Yılbaşı kutlamak isteyenler için hocalar var. Bu adamlara göre Kur'an'da yılbaşı kutlamayın ayeti olmadığı için yılbaşı kutlamayı günah saymazlar. Böyle fetva veren hocalar İslam'dan nasip alamamış insanlardır. Tabi şart da koşuyorlar. İçki içmeyin, domuz yemeyin falan diye. Hindi yiyerek falan yılbaşı kutlayabilirsin, sıkıntı yok. Hatta Noel de kutlanır diyorlar. Çünkü Hazreti İsa'nın doğumuymuş Noel ve kutlanmasında ne sakınca varmış. Bu da böyle bir terane. Bir şey daha var ki zaten saçmalıkların zirvesi budur. Şimdi diyorlar ki efendim işte yılbaşı ağacı süslemek Osmanlı dahil tüm eski Türk toplumlarının adetidir. Hristiyanlar Türklerden görmüş de almış bu adeti. İşte eski Türkler artık kimse onlar. Nardugan diye bir bayram kutlarmış da o kutlamalarda çam ağacı süslermiş. Bu teraneyi de sosyal medyada böyle bir öz Türkçüler var. Onlar böyle Orta Asya hayaliyle dolaşıyorlar. O lümpenler onlar çıkarıyor bunu ortaya. İşte Sümer yazıtlarında da varmış bunlar falan. Sümerler kimse. Buna böyle uzun uzun hikayede uyduruyorlar. Şimdi ne dedik? Noel ritüelleriyle eşdeğerdir pagan ritüelleri. Paganlar putperestti ve sadece paganlar değil dünyanın farklı yerlerinde de putperestler vardı ve bu Noel ritüellerine benzeyen kutlamalara sahiptiler. Eski Türk dedikleri o uyduruk topluluklar da putperestse eğer böyle adetleri olması çok normal. Ağaca çaput bağlayıp dilek tutma saçmalığı gibi bir şey bu. Yani sözlerimi nasıl sonlandıracağımı bilmiyorum. Bu mevzudan tiksiniyorum yani artık aklı başında olan insanların yılbaşı ile ilgili bir şeyler yapma hevesinde olabileceğini düşünmüyorum. Dinleyenlere teşekkür ederim. Bu serilerin devamını konular gündeme geldikçe yapacağız inşallah. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuyla da destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.